I don't belong here.
Bu yok, bu yok, bu yok. Thresh'in flash'ından emin değilim ama.
Bakın arkadaşlar, şimdi ya rezil olacağız ya vezir olacağız. İkisi de olmadık.
3 saniye yayın var, 3 saniye. 2, 1, go.
Kardeşim ya.
Tam.
Ya yürü git ya.
Bu iki kamptan birinin şu an çıkıyor olması lazım. Niye çıkmıyor bu kamplar? Ha. Ay anlık ya.
O XP almasın bu herife yeter.
Çıkalım ya, çıkalım. Graves gelirse ölüyoruz. W atarsa oynayalım mı? Aynen Graves geldi. Ben de bunu düşünüyordum.
Tamam,
ya kaçalım ama oynarlarsa hazırım yani oynamaya.
Beni pushlamama yardım
bu maçı sen ve ben taşıyacağız ya. Kestik mi bunu? Rayka.
Bir git ya hayatımdan.
Tamam da W atmanın hiçbir mantığı yok ki ne olursa olsun.
Rayka keşke orada tilt olup kendi lane'ine yürümeye devam etmeseydin ya.
Abi tilt olmayla alakası yok. Lane'ime gitmem lazımdı zaten. Sen niye o wave'i zorluyorsun ki?
Bu adamlar kafayı yemiş ya.
Oğlum Zed var orada.
Kafayı yemiş bunlar ya. Sonra da zaten bir oyuncunun değerini belirleyen 3 şey var. Mikrosu, makrosu ve mentali arkadaşlar. Neden bağırıyor? Akıllarını yitirdiler Kayra çünkü ya. Ama ben şöyle düşünüyorum. Oyuna girmişim. Tamam mı? FF atsam şimdi bitecek.
Yok mu lan bu?
Atmasam 5-10 dakika sonra bitecek. Onun yerine oynayayım. Belki bu oyun elde edindiğim bazı bilgiler ve playler başka bir maç benim işime yarayacak.
Evet, dikkatli ol kardeşim.
Biliyorum. Şu anlık beklentimiz üzerinde bence.
Yok bu arada.
Öldürdüm. Aa, ölmedi mi?
Orada da vardı. Face'den yine oradan geldim.
O zaman şöyle yapayım. Ben red alayım. 9 level olayım. Sonra botu siz de dayayın. Resetlensin. Geleyim keseyim bottakilere.
Görmediler mi seni orada
Orası da mı vardı?
Tamam.
Base atın o zaman ya.
Ace'ini aldım.
Aa, yok yok. Res'e çok gold var.
Aldın Jinx onu. Çok iyi. Saldım bu soldaki bilerek.
Tamam.
Onu da keserim, ultim geliyor.
Gragas geldi götten.
Evet. Hadi Bahadır.
Aa! Adam benim skill'i blokladı o yüzden. Çok iyi ya.
Graves falan geliyor oraya.
Ah.
Şeyi yok. <laughs> Shield'ı yok.
Gragas missing.
Tamam.
Ama o adam çok geri zekalı yani. Bir şey yapamaz.
Gerçekten yapamadı biliyor musun bu arada az önce gelip.
Evet, hiçbir şey yok
Ben
<laughs> Harbiden yapamadı yani.
Adama sadece Q attı.
Helal olsun ya. Gelmesin ölüyordum. Ben bu sırada bayağı kuvvetliyim.
Bence gittiler ya bu arada.
Kuşla ya, dive'larız. Döndü. Hayır gel gel o yanına gel, bunu kestik. Ah!
Ha? Hızlıyım. Güzel.
Dombili geliyor.
Senin niye kulen yok?
Abi vallahi gitti. Bu herif drift açtı aldı.
Arkadaşlar bu maçı kazanırsak ne yazık ki Master serisindeyiz ya.
Benim arkamda yürüse ben kule alsam oluyor mu ya? Artık şu kuleyi alayım.
Oo.
Ya, geliyorum. Aa.
Flash'ı koymak zorundayım ya. Ay dodge'layamadım.
Ya bana... Aa!
Oo, flash'ı koyduğun yer Johnny.
Çok iyisin.
Güzel.
Ya.
Tahm Kench kalkanı tarafından daha kurtululdum.
Ha, güzel. Ben hızlanmadım ya. Hızlanmadım hiç.
Yok ben giderim oraya chat. Öyle bir dünya yok.
London.
Adam çok iyi. <laughs> Where is that?
Ay o Q kaçtığı için öldük. Ölmedim de.
Ultisi yok abi, Ignite de yok, haberin olsun.
Aa öyle mi? Tamam o zaman.
Aha.
Abi, where is Ronaldo şey yaptım. Abi bütün ejder fedası
Here is that.
Abi ya bir anda bir anda bir anda patlatalım baronu.
yapıyorum.
Bir anda var onun.
Patlar mı?
Abi peki o rekoru biz almaya çalışalım mı? Full DPS char'larıyla.
Yok.
Neden?
Bu Graves nerede?
Ne yapayım?
Ona göre ulti atacağım ona. Tamam, bize çok uzak, tamam, bitir bitir.
Smite yok bu sırada. Alın.
Tamam.
Çok iyi.
Ez. Where is Nash? Tak.
TP geldi şuraya. Şuraya TP geldi.
Allah.
Aa, aldım sana.
General Baho.
Oğlum sen tanklasana onu.
Hayır, asıl sen benimle aynı yere
Geliyorum.
Karşıya diktiği de kes.
yürüme.
Oğlum ben yani sen onu tanklarsın diye düşündüm.
Ben öndeydim zaten. Ve tanklamak mantıklı mıydı yani?
Ölmedi mi o?
Sen onu tanklasan ölmezsin ki.
Allah kahretsin, ittirmese beni şuradan flash atacağım ya.
Ben sonra dönüp vururuz.
Senin de ultin yoktu.
E bizim baronların hepsi gitti mi?
Graves çok güçlü şu an.
Oğlum çocuk çok tank ya. 132 zırhı var ve artıyor.
Gireyim mi? Gireyim mi?
Abi girebilirsiniz.
Olabilir.
Benim yerim çok iyi.
Gir gir gir. Allah. Allah.
Allah olduk.
Evet.
Aha bu kim?
Aa bu ne? Grak grak grak. Ne oluyor?
Lan beni aldı.
Lan.
Ne oluyor lan, zıplıyoruz. Oy!
Helal lan.
50 saniye ejderha var. Adamlar için ruh.
50 saniye ejder.
Bu ejderi savaşmak zorundayız.
Oh.
Sen push'up geliyorum hemen. Abi almasın ejderi.
Tamam abi söylüyorum almıyorlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum, yürüttüm. Ay.
Abi bir daha söylesene
Daha iyi söylesene ya.
Oy.
ya abi.
Lan adamı götüremedim.
Ama kazandık fight'ı. Oğlum Camille'i hiç beklemiyordum ya.
Oy.
Helal olsun.
Ben bunu flashlarım.
Oğlum benim Jinx ne lan böyle?
Abi tamam flashlarsın da. Uy, gerçekten flashlarmış ya.
Benim Jinx ne lan böyle?
Ultim yok, ultim yok.
Oy.
Uy. Oğlum takımın bize ihtiyacı yokmuş ya chat.
Grak burada.
Ben bunu da girdiği yerden çıkarmayayım ya.
Abi sana bomba yapabilirler.
Tamam.
Kolay.
Ben Thresh'i out of position yakaladım. Kestim. Mid bitelim ya.
Tankla tankla Eren tankla.
Lan oğlum. Hayır hayır.
Kuleye vurun azıcık.
Abi çok
Oo, ulti doldu sandım. Aha mı yapıyorsun?
Çok iyi. Jinx hepsini kesecek.
Ya. Pentakill.
Aa.
Belki. Ölmedi adam gerçi de.
Onda ghost'u var ya. Hile.
Hı. Hadi oyunu bitirelim. Oo, adamlar doğmuşlar.
Abi iki kişi kaldı ya.
Ay böyle değildi bu combo.
Ne yapıyorsun?
Ya. <laughs>
Oğlum bu Jinx neydi ya?
Orada play ne biliyor musun? Şimdi R bastıktan sonra Zed'le direkt R'ye geri dönemiyorsun. Çok OP oluyor diye. O yüzden şöyle bir şey.
Yana W atıp ulti W yap.
W atıp ulti deyip W'ye geri dönebiliyorsun. W W ulti yaptım. <laughs>
Aa, oyun sonuna yazmayı unuttum
Bilmem ne
Yine var.
ya.
olur aramızda. <laughs> Oyun sonu yazmayı unuttum.
Fucking God.